Merhaba çocuklar. Evet, bugün yılbaşı çekiliş yapacağız. Biliyorsunuz yılbaşı çok yaklaştı. Merhaba.
Yuppi.
Evet. Merhaba, ben şimdi <clears throat> sana veriyorum şeyi.
Merhaba.
Yılbaşı çekiliş kağıt poşetini. Evet, sen herkese dağıt. Tamam. Tamam benim. Şöyle al bakalım. Al bakalım. Bir tane çek. Bir tane çek. Bir tane çek hadi.
<laughs> Hey.
Efendim. Evet, çekin.
Bunu açıyoruz mu açmayacağız mı?
Açacaksın tabii ki daha da. Evet bak, son olarak ben çekeyim. Durun sizlere de dağıtayım. Evet. Evet, son olarak ben çekeyim. Aa, bana da çıktı. Evet, şimdi adaya hediye almaya gideceğim. Birazdan, evet.
Hey. <laughs>
Hadi.
Kanka sence bana kim çıktı?
Ya bilmem ki ya. Bence söylemeyeyim arkadaşlar.
Bence de.
Merhaba çocuklar.
Merhaba, merhaba. Merhaba Toprak Bey.
Merhaba müdür, merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba müdürümüz Toprak Bey.
Merhaba, merhaba.
Merhaba evladım.
<laughs>
Evladım mı?
Merhaba.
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 Ne yapıyorsun evladım?
<laughs> İyiyiz müdür bey, biz de çekiliş yaptık.
Tamam, durun azıcık öğretmeninizle konuşayım ya.
Müdür Bey, sizin kulağınıza söyleyeyim.
Biz ortak olacağız. Müdür benimle bize konuşacak mısınız?
Hayır ya.
Arkadaşlar müdür bey burada. Arkadaşlar müdür bey burada.
Dur bir sus.
Evet. Müdür bey burada. Müdür bey burada.
Hey, müdür bey burada.
Müdür bey gitmeyin. <laughs> Müdür bey ayakkabı yapıyorum.
Yavrum işim var yani. Sen de ne yapıyorsun ya?
Ya müdür bey lütfen gitmeyin.
Müdür. <laughs> Müdür bey size küfür okuyor.
<laughs>
Evladım okula köpek getirmek yasak değil mi?
Hem de millebilir köpek getirmiş hocam.
Köpeğe biniyor ya.
Zaten.
Manyak bu hocam.
<laughs>
Köpeği öldürecek.
Ne? Müdür, müdür, köpeği.
Ay müdür odası. Yanlışlıkla müdür odasına gittim.
Müdür köpeği öldüreceğim dedi müdür.
Kim girdi benim odama ya?
<laughs>
Lütfen gitme müdür bey.
Evet, şimdi okul bittikten sonra. Evet. Evet, herkes çıkıyor. Ben de birazdan çıkacağım. Müdür bey yalaka yapayım bari. <laughs> Evet, çok güzel müdür beye yalakalık yaptım. <laughs> Evet, şimdi <clears throat> adı hediye almaya kuaföre gidiyorum. Ay kuaför değil ya, yanlış söyledim. Neyse. Şimdi ona tarak alacağım. Çok güzel bence. Evet, şimdi şöyle takım malzeme satıldığı yere gideyim. Evet, girdim.
Müdür.
Merhaba, ben bir tane tarak alabilir miyim acaba? Evet, teşekkürler.
Tabii ki de.
Parasını ödeyeyim. Evet. Teşekkürler.
Bay bay.
Evet, teşekkürler. Bay bay.
Görüşürüz yavrum.
Görüşürüz yavrum. İyi hafta sonları. Hafta sonu değil ama neyse. <laughs> Bay bay. Evet. Şimdi bunu eve götürüp paketlemem lazım. Şöyle gireyim. Aa, arkadan bir sürü sesler çıkıyor. Ne oluyor ya? Anne sen mi ses yapıyorsun? Evet kızım, yemek yapıyorum. Anne ne ara geldin ya?
Sıkı.
Neyse paketledim. Şimdi okula gitme zamanı. Bir gün ne ara geçti ya? Neyse şimdi okula gidip adının hediyesini vereyim. Şöyle her yerde buz yapmışlar. Bu ne ya? Her yere buz mu dökülür? Tövbe tövbe. Evet, arkadaş çıkan sesler için kusura bakmayın bu arada. <laughs> Neyse gidiyoruz. Evet, kısa bir molaydı.
Mola.
Evet. Mola bitmiştir. Evet, tiyatromuz devam ediyor. Tiyatro derken dizi. Şöyle gireyim bakayım ada var mı? Yokmuş ya. Öf, herkes gelmiş, bir ada yok. Ada da hep geç geliyor.
Hep geç gelmiyordum.
Oha, şok! Şok şok şok. Müdür burada dans ediyor. Hem de sıra, öğretmen masasının üstüne çıkmış.
Bakayım.
Beni iyi dinleyin yavrularım. Dans böyle yapılır.
Bakayım.
<laughs> Ada geldin mi?
Geldim.
<laughs>
<laughs> Bu ne? Ay.
2 eksi 1 top eder çocuklar.
<laughs> Müdür çok komiksiniz.
Baba mesleği yani.
<laughs>
Babadan kalma.
Ada bu arada sana merhaba. Bak hediye aldım sana.
Ne? Ben de sana hediye aldım ama çantamda.
Aa.
Bana hediye alan var mı?
<laughs>
Yok canım müdürüm.
Ben sana alırım. Ay, alırım. Ben size alırım müdür bey.
Tamam.
Ada aldım.
Ama çok güzel.
Sınıfın en yakışıklısı benim.
<laughs>
Bak ben ne aldım. Oy. Daha almadım. Bu çantamda
Teşekkürler. Ay çok güzel.
bir şey değil.
Şok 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 müdür bey.
Oh yeah.
<laughs>